Güney Kore Devlet Başkanı Lee Myung-bak'ın Japonya ile aralarındaki tartışmalı Dokdo Adası'nı ziyaret edeceği bildirildi. Eğer ziyaret gerçekleşirse Güney Kore tarihinde ilk defa bir devlet başkanı adayı ziyaret etmiş olacak. Japonca adı Takeshima olan Dokdo Adası, Japonya ile Güney Kore arasında diplomatik ilişkilerin başlamasından bu yana tartışma konusu. İki taraf da ada üzerinde hakimiyet iddia ediyor. Bu sırada ziyaret haberinin ardından Japonya da tepki vermekte gecikmedi. Japon hükümet sözcüsü Osamu Fujimura tarafından yapılan açıklamada ziyaretin kabul edilemez olduğu belirtildi. Fujimura ayrıca Güney Kore'yi ziyareti iptal etmesi konusunda uyardı. Güney Kore'nin başkenti Seul sokaklarında ise halk Lee Myung-bak'ın ziyaretinin olağan olduğunu söylüyor.
우리나라 땅이니까 당연히 우리나라
"Orası bizim topraklarımız. Bu yüzden devlet başkanının oraya gitmesi gayet normal bir durum."
주권 침해지 않을까 싶은데.
어, 외교적인 입장에서.
Lee Myung-bak doğru şeyi yapıyor çünkü o ada bize ait. Fakat buna rağmen Japonya bize karşı yaptırımlar uygulamaya çalışacaktır. Yine diplomatik problemler baş gösterecek. En son Japon ders kitaplarında Dokdo Adası'nın Japonya'ya ait olduğunu yazması iki ülke arasındaki iplerin yine gerilmesine yol açmıştı.